Yeni ev geldi. Şimdi size onu gösteriyoruz. Şimdi şöyle yeni evimizi göstereyim. Böyle bir ilk önü böyle arkadaşlar. Şöyle dışı da böyle, burada çok güzel. Ben bu eve bayıldım. Bagajına geldik. Bagajı da cidden çok özel yapılmış. Böyle burası mutfak ve birleşik fark ettiyseniz her yer. Burası banyo. Banyo da çok güzel. Ve geldik yatak odasına. Buna bayıldım ben. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katta da böyle bir çiçekli bir banyomuz var. Ve olmazsa olmaz. Neden ki o? Oha arkadaşlar, ben burasını görmemiştim. Ve kasamız. Kesinlikle kasaların önünü açmak yerine bakın böyle benim gibi salaklık yapmak yerine böyle açmak yerine yani aa çok fena oldu burası. Neden kutu koyduğumu sorarsanız kasayı hiç kimse patlatamaz. Ve bugünkü videomuzda bu kadar. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın ve bu kodlar da gelecek size. Ve bay bay. Azıcık evi gezmek isterseniz isterseniz kendiniz de bakabilirsiniz burada. Şimdi artık ben kapatayım arkadaşlar. Bakmayın siz benim o yüzüme.